Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Seyran'ın hasta olduğunu öğrenecek mi? Taylar Esma'yı kaçırdı mı?
Samurai sword on my back.
Kazım ve Zerrin evlenecek mi?
Don't know how to act.
Halis Ağa Orhan'ı feda etti mi?
Maybe you should relax.
Şehmuz İfakat'ın hamile olduğunu öğrenecek mi?
Maybe you should relapse. Just kidding.
Hepsi videomuzda, iyi seyirler. Evet, Ferit Seyran'ın hasta olduğunu öğrendi. Taylar Esma'yı kaçırdı. Kazım ve Zerrin bu bölüm evlenmeyecek. Halis Ağa Orhan'ı feda etti. Şehmuz İfakat'ın hamile olduğunu öğrendi. Yalı Çapkını'nın final olmamasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Stop, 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 stop.